Hepinize selam annelerim. Bugün yanımda kim var?
Toca Life Clara.
Uhu. Evet arkadaşlar, bugün size de dediğim gibi, bahsettiğim gibi
Ne yapıyoruz bugün? Bugün akşam rutini çekiyoruz.
akşam rutini. Evet.
Woohoo!
Evet. O zaman rutinimize başlayalım mı?
Şimdi ilk başta neler yapacağız? Planımız ne? Onları söyleyelim.
İlk önce yüz maskesi yapacağız, bakım yapacağız. Ondan sonra korku.
Atıştırmalık hazırlayıp korku filmi izleriz.
Evet.
Sonra belki kutu oyunu falan oynayabiliriz.
Evet.
Böyle böyle geçineceğiz işte, biz de bilmiyoruz tam. Burada tam hava kararmadı şu an.
Evet.
Hava daha aydınlık. Biz bakım yapacağız falan, öyle karar hava.
Akşam olur zaten.
Evet.
Pijamalarımızı da gördüğünüz gibi giydik.
Benim hiç içime sinmedi pijamam. Tek bu vardı evde.
Ama bence güzel.
Bilmiyorum, ben beğenemedim.
Benimki de pandiş pandiş. Evet arkadaşlar, sizi sıkmadan videomuza başlayalım.
Şimdi ilk başta ne yapacağız? Yukarı çıkalım.
Yukarı çıkalım. Hemen.
Heh, gel. Daracık alandayız zaten, bana yer bırakmadın ya.
Tamam ya. Allah Allah.
Burada kulalar... Pardon, çok özür dilerim kulalarımla. <laughs> Oliler, benim kanalımda şey yazmışsınız. Sesiniz çok benziyor demişsiniz. Bence benzemiyor.
Evet, yani birazcık benziyor gibi. Gibi gibi gibi.
Olivia'nın sesi birazcık daha ince, benim birazcık daha kalın.
Olilerim bu arada ben evimi değiştirdim gördüğünüz gibi.
Evet.
Yani o ev bana yetmiyordu. Bu ev bile çok zor oldu.
Zor yetti.
Evet.
Oliler, ben neydi küçücük evde kaç 4 kişi falan yaşayabiliyorum. Bu tek kişi eve sığmadı yani.
<laughs> Evet.
Toca Boca buradan sesleniyorum. 5 katlı ev getir.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Sen yine sığmaz.
Bence de. Burası giyinme odam.
Ev turu çekmiyoruz hadi. Gel.
Tamam hadi gel. İlk başta banyoya.
Burada ev turu da isterseniz yorumlara yazın.
Evet. Ve yarın ne geliyor? Yarın veya bugün akşam ne geliyor? Katie, Alex, Clara bana akşam yemeğine geliyor. Woohoo! Evet. O zaman banyoya gidelim.
Gel. Ay beni bekle.
Ya tamam, bekliyorum ya. <laughs> Allah Allah.
Oliler baksanıza şu. Aa, uçuyor. Uçtu.
Bak ben oturabiliyorum.
Teknolojiye bak. Çok iyi değil mi? Ay beni beklemiyor ama bu kız.
Evet. Gel sen de gel.
Gel.
Bakım.
Evet.
Bakım yapacağız.
İlk önce al sen şu takımı al.
Ben pembe yapacağım.
Hayır hayır.
Pembe.
Ben pembeyi alıyorum.
Ama ben senin evine misafir geldim. Pembeyi benim almam lazım değil mi?
Hayır.
Öyle olsun ay kulalarım deyip duruyorum Oliler.
Oliler. Oliler.
Ben bari bunu takacağım. Siyah giydiriyor bana ya.
Tamam.
Yok ben bunu takacağım.
Hayır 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 hayır.
Ya ama istemiyorum. Oliler ama bana çok kötü verdi.
O duştan çıkınca.
Tamam da ben çok kötü, benimki siyah. İçimi bunaltıyor benim.
İyi ya tamam, yine yaptın yapacağını zaten ya.
Ha ha ha.
Ha ha gülme, vermezsem giyemezsin.
Sen benim evime gelince ben sana böyle mi yapıyorum? Hayır yapmıyorum.
Evet tamam, ben pembeyi giymek istiyorum.
Ama ben burada misafirim. Olilerin önünde beni giydirdi ya. Hayır ben bunu giymeyeceğim.
İyi tamam. Tamam. Yine yırttım bak.
Oliler biz giyinip gelelim.
Biz giyinip gelelim. Evet giyindik.
Evet.
Ruh gibi kapkaranlık cenaze evine gidiyormuş gibi oldum.
Oliler. Aha. Oliler bu arada kendine şey yaptı. Şuna bak. Kendine iki maske taktı.
<gasps>
Ay bir şey söyleyeceğim. Biz maske.
Evet.
Evet. Bu arada neydi, krem falan sürecekseniz de
Bu ne ya?
üst üste taktın ya sen.
Allah'ım ya. <laughs> Farkında değilim.
Gösterdim ya az önce.
Tamam. Geceliklerimizi, pijamalarımızı ilk başta şuraya yerleştirip koyalım.
Ama kaç kere maskesini yere düşürdü şimdi. O maske kirlenmez mi? Yok yok.
Yok kirlenmez.
Gel.
Laf çıkarma şimdi.
Yok yok. <laughs> Dedikodu. Alın size dedikodu.
Beni de bekle ya. Beni de bekle.
Ne güzel işte dedikodu. Bize dedikodu yapacak şeyi bulamıyorlar. Dedikodu çıkarttı ne güzel ortaya.
Aha.
Biraz bundan laf yaparlar belki.
Ayıp ayıp. Hadi. Hadi hadi. Ne maymunsun ya?
Nereye gidiyoruz? Sonra makyaj yapacağız.
Aşağı. Aşağı.
Makyaj?
Evet. Ya tamam çık hadi çık ya çık.
Allah Allah tamam.
Ben hangisi? Aa.
Allah'ım kendini unuttu ya. <laughs> Komiksin.
Tamam. Aa hava da akşamüstü oldu ya, kararıyor.
Bakın demiştik neydi maskeleri yapınca kararırız demiştik.
Evet. Biz hemen mısır patlatıp atıştırmalıklar koyup gelelim.
Yapıp
Çünkü bayağı uzun olur.
çünkü bir de neydi aynen onlar biraz uzun sürerse de onları yaparken sıkılırsınız muhtemelen.
Aynen. O zaman
Ben bir dakika şu buzdolabına bir bakabilir miyim? Ay ay ay.
hayır.
Tamam dur. Olilere bir şey göstereceğim.
Aa, döktüm onu ben.
Ya ne yapıyorsun ya?
Döktüm yanlışlıkla.
Clara. Niye böyle yapıyorsun?
Döktüm yanlışlıkla.
Neyse tam paspasla silersin.
Ha, ben mi sileceğim?
Sen sileceksin. Ben mi döktüm?
Oliler şakasına döktüm, iş bana çıktı ya. İyi. Neyse biz yapıp gelelim.
Bence de. Evet Olilerim, biz ya yine biz mısır falan patlattık, donut falan koyduk.
Hazırladık.
Aa, limon da koymayı unutmuşuz.
Dur ben koyarım hemen.
Koysana.
Dur şunu elime alayım öyle koyayım.
Bence de. Aa, ya ne yapıyorsun?
Samet ne yapıyorsun Samet? Samet. Samet bayılacak vallahi.
Ya Clara, yani bir şey dökmeden, bir şey yapmadan yapamıyor musun ya? Kaçıncı oldu ama bu?
Oliler <laughs> neden bağırıyorsun bu kadar? Sadece şeyi döktüm, tam toplarım şimdi.
Her yere batırdın ama.
Ben gideyim istersen ya, Allah Allah.
Git demiyoruz sana da. Ben senin evine gelip böyle mi yapıyorum?
Tamam da elimden kaydı.
Allah Allah ya. İyi yapmamışım ya.
İyi yapmış mıyım?
Koyma lütfen. Az önce oldu, bir şey yapmadım demedim.
Hiç. Tamam da yanlışlıkla oldu.
Öyle eline alıp şey yaparsan hepsinin yanlışlıkla olacak. Hala basıyorsun üzerine ya. Komik mi?
Ya Oliler şu şeklime bakın, sadece bir şey döktüm yanlışlıkla.
Tamam. Geç. Bilgisayardan mı izleyelim? Televizyondan.
Televizyondan.
Tamam.
Allah Allah.
Ne Allah Allah.
Ah.
Allah Allah. Bir de üste çıkmaya çalışıyor ya.
Sadece bir şey döktüm, tam temizleriz.
Temizleyeceksin zaten.
Sen istersen buraya beni temizlikçi olarak al. Ben haftada 3 kere temizliğe geleyim Allah.
Yaptığın şey, ben sana onu ya öyle demek istemiyorum da yaptığın şeyi temizleyeceksin.
Tamam da ben burada misafirim, seni temizlemen lazım.
Temizlerim diyorsun.
Temizleriz dedim.
Allah Allah, vazoyu kaldıralım.
Ya ben böyle olacaksa ben gideyim Allah Allah. Her videoda kavga etmek zorunda mıyım ben seninle?
İyi tamam. Tamam sus.
Oliler kim haklı lütfen yorumlara yazar mısınız?
Yazmayın.
Yazmayın mı?
Tamam yazın, Allah aşkına yazın.
Bu sinir ne ya? Aa. Şurada gülelim eğlenelim diye.
Işık var mı? Kapatalım. Şu ışıkları kapatalım. Ateş de boş yanıyor. Yani bir evi şu balkondaki şeyler aydınlatıyor.
Tam çok karanlık oldu böyle de.
Tamam. Olsun. Senin mısırın nerede?
Ay unutmuşum, ben getireyim.
Getir hadi. Ben getireyim mi?
Ben bu gece yatamayacağım da herhalde. Şimdi ranzayı manzarayı kırarsın der bana. Uğraşamayacağım.
Oliler dediğim şeyi nerelere getiriyordu görüyor musunuz?
Ama
Tamam tamam, uzatma bir şey, uzatma, bitti gitti. İzliyoruz korku filmi.
Oliler kendi üste çıkıyor, sonra da bana şey yapıyor. Sadece bir şeyi döktüm diye bu kadar azar işitiyorum.
Susar mısın? Susar mısın?
Görüyorsunuz. Kimler haklı yazarsınız.
Korku filmi izleyeceğiz ama.
Evet.
Tamam.
Tamam biz açıp gelelim çünkü seçmemiz biraz uzun sürecek muhtemelen.
Evet.
Aha açtım. Çok korkunç değil işte, çok iyi.
Ne? Ne?
Bunu seyredeceğiz.
Ne? Saçmalama ya. Kedi kediyi kovalıyor. Bebek misin? İyice Katie'ye dönmüşsün sen de.
Allah Allah. Ne güzel işte kulalarım. Ay kulalarım dedim. Oliler güzel değil mi?
Sabahları kalkıp herhalde Katie ile birlikte izliyorsun.
Yok canım, ne alaka yani, korkmayalım diye.
Saçmalama Clara, bu ne?
İyi ya.
Ne bir zevki var, ne korkusu var, ne şeyi.
Ne güzel işte, birbirlerini kovalıyorlar.
Yani <laughs> çok saçma. Kapat şunu ya.
İyi tamam.
Biz korku açıp geliyoruz.
Ben değiştireyim bunu. Heh, tamam.
Ha, bu güzel. Yani benim elim değince bir şey ne kadar güzel oluyor.
Ben seçtim. Allah ben seçtim, sen seçmişsin.
Tamam da ben istedim. Tamam izleyelim, sus.
Ay! Allah aklım çıktı.
Aklım çıktı.
Ne bağırıyorsun?
Sen ne bağırıyorsun?
Ben sen bağırdın diye bağırdım.
Ben de sen bağırdın diye bağırdım. Neydi o?
Sakin ol.
Neydi? Kim var evimizde?
Ya bir sus, bir sakin ol, dur.
Ne oluyor?
Aa.
Sakin olacak mı? Nasıl sakin olayım?
Tamam sus.
Alex ara, bir şey yap.
Belki kışkırtma yapıyor olabilir.
Ya kim kimi kışkırtma yaptı? Kimse burada birbirini tanımıyor ki. Kimse kimi tanımıyor.
Dur sakin ol, belki Alex falan yapmıştır. Sakin ol. Sen bir git, sen bir git.
Alex
Ya Oliler gerçekten ben de korkuyorum ama onun yanında sakin kalmaya çalışıyorum.
<laughs>
Asla o da susmuyor.
Çok korkuyorum aşırı derecede.
Olivia bir sus, tamam sakin ol, geliyorum.
Bir şey alsaydık elimize, bıçak falan.
Abartma, birisini mi öldüreceğiz ya?
Birisi girmiştir belki.
Saçmalama.
Ne saçmalama.
Gel gel bakım yapalım.
Duymuyor musun?
Belki birisi şaka yapıyordur.
<laughs>
Sen de şunlarla gelmişsin buraya ya. Bırak şunu.
Ne yapayım aceleden? Bunu düşün.
Sakin ol. Bu ses ne? Sakin ol.
İnşallah kedi medidir. Allah'ım sen bizi koru.
Bir şey söyleyeceğim. Dün video çektik. Ay video çektik diyorum. Ben dün sende kaldım. Camı pencereyi açık mı bıraktın sen?
Hayır, az önce kendi gözümle sen geldiğin zaman kapatmıştım.
Ya bırakmış olamaz mısın? Birisi falan mı?
<laughs> Olamam, olamam. Kendi gözüme geldim. Kendi
Bahçenin kapısı da kilitliydi değil mi?
Kilitli miydi?
Hırsız mırsız mı girdi, kilitli miydi biliyor musun?
Bilmiyorum. Hayır, kilitli değildi.
Allah seni ne yapmasın?
Of.
Ya birisi girdi.
Senin geldiğinde kapatmamıştım.
Ya birisi girdiyse?
Bilmiyorum, korkuyorum.
Ya. Tamam. Sakin ol. Biz şunları çıkartalım.
Nasıl sakin olayım ya?
Benim yüzüm yanmaya başladı hem. Şunları da. Krem sürelim. Sakin ol, sakin ol. Tamam. O neydi be?
Bilmiyorum. Neydi o? Neydi? O neydi? O neydi?
Lan.
O neydi? O neydi?
Sakin ol.
O neydi o? Neydi? O neydi?
Sakin ol.
Neydi? Neydi o? Clara.
Bilmiyorum ben de, sakin ol. Sakin ol. Acaba bir dışarı bak.
Nasıl sakin olayım daha ben? Nasıl sakin olayım?
Dışarı bakacağım. Sus be.
Kimse yok dışarıda.
Dur. Bu ne? Bir gelsene, bu kim?
Ne oldu? O kim ya?
Bahçede. Sakin ol.
Kim o?
Kulaları, Olivia. Ay, konuşamıyorum. Bir sus sen, bir sus.
<laughs>
Olilerim dışarıda birisi var ama ben tamam ama bizim bahçede mi?
Simsiyah.
Baksana be. Bu da bizim.
Evet burada. Nasıl çıkacağız? Alex'i ara çabuk. Alex'i.
Ya, telefon yanımda değil ki.
Üf ya.
Dur dur. Sakin ol, telefonlar da yok ki yanımda. Aşağıda telefonum.
Benim de yok. Benim de yok. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Sakin ol, dur.
Sakin.
Bekle.
Evet, girelim şöyle. Saftirikler kapıyı da açık bırakmışlar. Aa, şu camdaki değiller mi? Hemen gördüm. Hem onları bayıltayım, bir şey yapayım, ondan sonra bir şeyler çalalım. Çok iyi fikir. Ben yukarı çıkayım hemen. Buralarda acaba çalınacak bir şey var mı? Neyse ilk bayıltayım, sonra şey yaparım. O neydi?
Bir ses geliyor. Asansör sesi.
Dur, ses ol, ses. Asansör sesi geldi.
Al bir şey. Kafasına vurmak için. Şu camı al.
Dur ne al?
Şu camı al.
Cam al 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 al.
Geldim.